Ben eve gideceğim abi.
Şu an tren geliyor.
Geleceğim ben ya.
Abi bariyeri kapat, geliyor.
Malzemeyi şeye gideceğim.
Kornasını çaldı.
Ha? Motoru götüreyim mi? Ha götür, fark etmez mi? He? Hemen alacağız, eve bırakacağız. Tamam. Ha, daha iyi olur aynen.
Geliyor ya, kornasını çaldı.
Daha iyi olur. Yani motorla ben bir daha gelmeyeyim. Vallahi yok ya. Ne yapacağız? Problem kalmadı. Ben artık geldim. Ben görmedim. Daha iyi olur. Tolga da bekliyor beni. Geliyor mu tren? Yok. Bakalım abi.
Evet, öteki tren tehlikeli bu değil ama. Bu sefer biz bir buçuk saat bir motor arızası mı ne var büyük ihtimal. Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Bir dahaki video, videolar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.